Kaan Bey. Baba dur ya. Baba dur ya. Kaan Bey hayırlı olsun. Yeni kız arkadaşınız mı Kaan Bey? Kaan Bey bir şey söyleyecek misiniz? Abi üstüme sürüyorsun bak.
Ne olmuş öyle ya?
Evet.
Hayır, kamerayı mı itmiş, ne yapmış?
Şoförü kamerayı görüntü almasın diye arkadaşlarımızın kameralarını itmeye kalkışıyor. Artık bu hareketleri yapmayın, olur mu? Arkadaşlar yani.
Evet ya, bu ne hele şoförü möförü ne yapıyorsunuz ya? Çok çirkin ya yani.
Ayıp.
Dizi setinde şeyler gibi hep böyle mafya falan geliyor, böyle olaylar çıkıyor ya.
Çıkın ya, binin arabanıza gidin, konuşmak istemiyorsunuz da konuşmayın yani.
Teşekkürler arkadaşlar de bir şey de.
Çok ayıp ya, vallahi çok ayıp yani.
Şimdi gelelim fotoğrafların şifresine. Bu Kaan Yıldırım'ın arabaya bindiği kişinin İlknur Şeref olduğu iddia ediliyor. İlknur Şeref kim diye soracak olursan Ebru.
Evet, kimdir?
<laughs> İlknur Şeref kim? Vallahi ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
İlknur Şeref bir stylist, styling işiyle uğraşıyor. Daha önce Engin Akyürek'in de stylingini yapan bir hanımefendi. Tolga Sarıtaş da bundan 4 yıl önce aşk dedikoduları çıkmıştı. Şimdi şu fotoğrafı anlatacağım size. Bu fotoğraftaki kişi İlknur Şeref, yanındaki de Kaan Yıldırım. Bu ablası Sibel Şeref Coşkun'un doğum günü yemeğinde çekilen bir fotoğraf. Ablası bu fotoğrafı diğer hani doğum günü fotoğraflarıyla birlikte koyuyor. Bu fotoğrafı da koyuyor. Ve bu fotoğrafın altında da evet iyi ki yazıp kalp koyuyor.
Yani 5-10 fotoğrafla birlikte bunu da koy.
Hayat sevince güzel diyor. Bu daha önceden çekilmiş bir fotoğraf karesi.
Ha.
Ancak İlknur Şeref, bu styling hanımefendi, dün akşam bu fotoğrafı story kısmına atıyor. Kaan Yıldırım'a da brom diyor.
Kız mı bro?
Evet.
Bu kız.
Evet. Bu fotoğrafı ablası